Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga, gib mir Balenciaga, Balenciaga.
Herkese tekrardan selamünaleyküm dostlar. Hepiniz tekrardan Eğitici Dayı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere oyun oynarken arkadaşlarınızla nasıl konuşabilirsiniz internet üzerinden onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle Play Store uygulamasına gelip arama bölümüne Discord yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, sakın yani bu uygulamadan asla zarar gelmez. Çok güvenilir ve çok iyi bir uygulama. Hem siz arkadaşlarınızla oyunlar oynadığınız zaman 10 kişi olun ister 20 kişi olun, aranızda arama yapıyorsunuz ve toplu konuşuyorsunuz. Arkadaşlar, uygulamayı açtıktan sonra bu başta sizin katıldığınız sunucular oluyor. O sunuculara girerek, yani kurduğunuz sunucuda arkadaşlarınızla konuşursunuz. Sunucu nasıl oluşturulur onu göstereyim öncelikle. Şu en altta artı var. Bu artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir sunucuya katıl ve bir sunucu oluştur diyor. Eğer arkadaşınız sunucu oluşturmuşsa o sunucunun kodunu giriyorsunuz. Siz şimdi bir sunucu oluştura basıyorsunuz ve buraya kendi sunucu ismini yazıyorsunuz. Ben buraya deneme sunucusu yazacağım. Çünkü deneme amaçlı çekiyorum. Sunucu oluştur diyorum. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi benim burada arkadaşlarım geliyor. Bu bağlantıyı kopyalayarak ister WhatsApp'tan ister Instagram'dan arkadaşıma bir şekilde gönderiyorum. O da bu linke tıklayarak benim sunucuma katılmış oluyor. Şimdi bu sunucum açıldı arkadaşlar. Arkadaşlarınız sunucuya geldikçe siz buradan arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Ben sadece tek olduğum için şu an kimse ekli değil zaten. Arkadaş nasıl ekleyeceksiniz? Arkadaşlar, şu kısımda görmüş olduğunuz gibi en üst kısımda bir sohbet işareti var. Ona basıyorsunuz ve burada şu işaret var ya, ona basarak burada kendi arkadaşınızı, yani kaç kişi seçecekseniz ona toplu mesaj atıyorsunuz. Bunu merak edenler için gösterdim. Burada arkadaş nasıl ekleyeceksiniz onu da göstereyim. Şu sağ tarafta bakın, şu işaretli alanda, bir saniye daha düzgün çizeyim. Şu işte, ona basarak bakın en alt kısımda zaten tam şu kısımda Şu kısımda. Ona basıyorsunuz. Arkadaş ekle ismine, arkadaş ekle işaretine basarak kullanıcı adı yazıyor burada. Kullanıcı adı ve etiket. Burada zaten sizin tam şu kullanıcı adı ve etiketin yazıyor ya. Bunu arkadaşınıza vererek arkadaşınız size ekleyebilir ve siz arkadaşınıza ekleyebilirsiniz. Ha, yalnız orada hashtag ve sayılar olması lazım. İsminizi aynen vermeniz lazım. Burada kullanıcı adı ve etiket, bunun ikisine şey yaparak girerek arkadaş ekleyebilirsiniz. Ondan sonra oyuna girerek önce o toplu arama yapıyorsunuz. Sonra oyuna girip arkadaşlarınızla toplu konuşabiliyorsunuz. Bu bilgisayar için de geçerli ve aynı arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtirseniz mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.